Günaydın, günaydın diyorum. Öğlen ezanı okunuyor. Çok mantıklı. Evet arkadaşlar, başlıktan da gördüğünüz gibi Tarçın'la bir gün geçiriyorum. Tarçın bayağı bir büyüdü ilk videoya göre. Onu daha atmadım. Bugün atacağız sizinle beraber. O gazı daha bulamadım. Videoyu editleyemedim çünkü çok sıcak. Normalde de duramıyorum. Çok sıcak. Bugün halledeceğiz. Bugün Tarçın'la bir gün çekeceğiz. Tarçın ilk kez yolculuk demeyeyim de hani kısa bir yolculuk <laughs> yapacak. Azıcık. Arabayı bakıma götürmemiz gerekiyor. O bakımdan Manisa'ya gideceğiz. Turgutlu'dan Manisa'ya. Bu da bizimle geliyor. Göstereyim. Çok büyüdü ya. Bence büyüdü. Size göre büyümüş olması gerekiyor. Bana göre aynı çünkü bu. Bu bana göre aynı çünkü. Ay, tipini yerim. Tipini yerim. Gel buraya. Aşkım benim. Balım benim. Size şöyle bir açıklama yapayım. Şimdi bağlı diye belki de yorumlarda niye bağlı diye bir şey sorabilirsiniz. Arkadaşlar Tarçın bağlamadığımız sürece e, şu, şu demirlerden e, tırmanıp dışarı atlıyor. Yani biz uyurken muhtemelen bizim üstümüze geliyor. Ve Tarçın asla ama asla, şöyle söyleyeyim, Tarçın asla ama asla e, yatan insanı sevmiyor. İlla ki uyandırmak istiyor. O bakımdan da hani hmm, biz uyurken bizi korkutmasın. Çünkü daha çok buraya çıkamıyor da hani buraya çıkamıyor da annem yerde yatıyor şu an sıcak diye. Ee, o bakımdan onu bağlıyoruz. Normalde asla bağlı durmaz kafesinin içinde. Ama tırmanmaya başladı ve kendi kendine çıkıyor. Birazdan açacağım, görürsünüz ben çıktıktan sonra tırmanıp gelmeye çalışacak. Ve havlıyor çok fazla. Şimdi ee, çok uzatmadan, normalde ben şeftali yiyerek <laughs> kahvaltımı yaptım sayılır. Ama bayılırsam evde olmayacağımız için dışarıdan da bayılmak istemiyorum. Şimdi fırına gidip bir şeyler alacağım. Sonra da kahvaltı yapıp çıkacağız. Bugün biraz yorucu olacak. Tarçınlı bakmak zaten ölüm gibi bir şey. Hani evdeyken neyse de dışarıda çok yoruyor. Sizinle beraber göreceğiz bunu. Bu arada bu videonun içinde e, Tarçın'ın baştan bugüne kadar e, videolarını, fotoğraflarını falan çektim. Onları da muhtemelen izleyip sizinle e, bir şeyler yapacağız. Çünkü bugün Tarçın'ın videosu. O bakımdan şimdi kapatıyorum. Kahvaltı yaptıktan sonra açarım. Bay bay. Öyle bir sıcak, öyle bir sıcak. Çöle mi geldik bilmiyorum ama çok sıcak. Çıktık yola. Annemin kargosu vardı. Aras kargoya geldik şu an.
Ee, kargosunu alıyor. Ben de o sıra normalde Tarçın şu an <laughs> kucağımdaydı. Buraya kendisini koydum, bağladım. Yol boyunca arkada kalacak beyefendi. Tarçın. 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 Anne. Oğluşum, oğluşum, oğluşum. Dile bak dile. Salam gibi dili var, dili var. Kendisi öyle duruyor. Öyle sıcak ki bizi de tam böyle güneşin anlık kabağında çıktık. İki saat, iki mi iki buçuk mu ne? Çok sıcak. Şimdi annemi bekliyorum. Yolda bir tık çekelim. Sonra işte arabayı yaptırmaya falan gideceğiz. Arabayı bakımını pardon. Yaptırmaya değil, bakımına. Bakımına gideceğiz. Orada da muhtemelen Tarçın'la <laughs> beraber oyunlardır. Bakarız, bir şeyler hallederiz. Tarçın'ı oyalamam gerekiyor çünkü orada. Bir şeyler yapacağız. Neyse şimdi kapatıyorum. Öptüm. Bye bye. Tarçın. Tarçın. Bak gene bir şey bulmuş.
Bu sadece işçilik parası mı? Hepsi komple içinden işçilik
Ağzı dişini kaşıyor anne, o çomak gibi bir şey, dişini kaşıyor.
Bakalım fiyat alsın, ona göre ben şimdi paramı öderim.
Mahvolmuş. Kaç gün geçti video çekeli hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Ee, yine açmak istedim. Video çok kısa olsun istemedim. O bakımdan şu an Tarçın'la aynı odadayız. Hava o kadar sıcak ki artık klima, klimayı açtık. Ve Tarçın'ı da buraya getirdik. Yalnız kalmak asla istemiyor. Şimdi size Tarçın'ı göstereceğim. Bakın annemi bekliyor. Kapı burada. Annemi nasıl bekliyor bakın. Tarçın. Aferin lan, oturdun. Kemiğini asla kimseyle paylaşmıyor. Bibişim. Evet, akşam oldu. Beyefendimiz şurada yatıyor. Tarçın. Garibim. Sıcaktan ne bok yiyeceği belli olmuyor. Neyse. Artık videoyu bitirmem gerekiyor. Allah bilir kaç dakika oldu video. Ama çok kısa olduğuna eminim. Çok çek- çekemedim. En çok telefondan çekmişim. Kameranın nerede hiçbir fikrim yok. İnşallah bulurum. Bugün iki tane videonun montajını yapmam gerekiyor. Ee, kapaklar hazırlanacak. Bir tanesi atılacak. Bakalım. Hepsini bugün yapmam gerekiyor. Artık yapmam lazım. Ne olur. İlk atacağım video şu an hani bu saçtır, tırnaktır falan oldu. Tırnaklar şu an hani resmen çıkmak üzere. Görüyor musunuz? Ne kadar ağırlı, aralık oldu. Bunu çıkarttırmam gerekiyor benim acilen. Yoksa kırılacak tırnaklarım.
Onun videosu da gelir ya belki. Çekebilirsem vlog şeklinde. Artık yazın birazcık video çekmek istiyorum ya. Kışın full ders ders ders. Ya olmuyor. Zaten bu sene biraz zor çekeceğim gibi duruyor. Ee, YouTube'u falan yapamayacağım galiba. Çünkü üniversite sınavı var. Ona gireceğim. Allah'ım inşallah ilk sene kazanırım da üniversite vlogları falan filan gelir. Birazcık heyecanlıyım bu konuda. Neyse. Şimdilik kapatıyorum. Ama bu kapanışı tabii ki de videonun <laughs> ana başlığıyla kapatmak istiyorum. Allah! Annem! Dur aşkım. Dur balım. Gel annem. Gel. Uuu bebeğim. Dur dur dur. Durun, telefonu bir yere koyacağım. Öyle çekeceğim. Tarçın buraya gel. Gel lan buraya. Allah. Aa, bidik. Evet. <laughs> Evet. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Sizleri çok seviyoruz. Tarçın'la daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz. Görüşürüz de. Görüşürüz. <laughs> Oh bebeğim, bebeğim bu benim, bebeğim, bebeğim bu benim. <laughs> Bye bye.